Merhaba arkadaşlar. Biz bugün oyun alanına geldik. Merhaba Şahan Aras. Nereye geldin anneciğim? Evet, böyle çok güzel bir oyun alanına geldik. Nasıl? Güzel mi? Aras bak neler var burada, böyle dönme dolap gibi. Bak. Sevdin mi? Dönüyor musun sen? Evet. Çok güzelmiş burası. <laughs> Bye bye. Bye bye. <laughs> Gel. Gel sana bir şey göstereceğim. Bak gel. Gel bunun içine girelim. Gel hadi bunun içine gir. Evet hadi gir, bak dönüyor. Hadi hoppa. Bak dönüyor. Gördün mü? Tamam gel. O zaman seni burada sallayayım ben. Gel otur. Bak bu çok güzel. Tam sana göre. Aç bacaklarını. Aç bacaklarını, otur.
Bop bop. Öyle bop.
Otur. Tut. Tut şimdi. Heh. Dur, tam olmadı. Hmm, çok güzel. Gel bakalım. Hadi. <laughs> Güzel mi? Sevdin mi bu salıncağı?
Bir şey değil.
Eşek gibi değil mi? Sevdin mi? Hoppa! Ellerinle tutmalısın ama düşersin. Çok güzel değil mi anneciğim? Kaydırağa gitmek ister misin oraya?
Bop böyle.
<coughs> Evet.
Aç. Bu da.
İnecek misin? Tamam gel. Gel bakalım, hadi bakalım. Hadi hoppa. Ne? Bak git hoppa. Tamam hadi istediğin yere git. Koş. Hop. Kayacak mısın? Top mu oynayacaksın?
Hadi birazcık top oyna. Aferin sana. Bu toplar çok güzel, rengarenk, bir sürü renkli topumuz var.
Babaya.
Evet, hepsi çok güzel. <laughs> Yat hadi. Yat. Aferin sana.
Babaya.
Evet, pop. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.